Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle iğne oyasından yapılan çıtı pıtı değişik bir örnek göstereceğim. Bu örnekte gerçekten yazmalara güzelce yakışan, tek renk yazmalara özellikle daha güzel oluyor. Bu şekilde yapılan bir örnek. Bunu ben aralarda 5 tane zürafa yaparak arada boşluk bırakmışım. Şimdi burada ben şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4 ve şöyle hemen 5.'den başlayarak yapalım. 5. Zürafaya battım. Bunun arasını siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yani ben şimdi öyle 5-6 diyorum ama istediğiniz kadar boşluk verebilirsiniz. O yüzden fark etmiyor arası. Şimdi ben bu yapmış olduğum, batmış olduğum zürafaya 5 tane, pardon 1, 2, 3 tane zürafa yapıyorum. Pardon, pırpır yapıyorum. 1, 1, 2, 3, 3 tane pırpır yaptıktan sonra 3 tane pırpır yaptıktan sonra ipimi üçüncüden şöyle üzerine alıyorum ipimi. Şöyle şu şekilde ve buraya 2 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. 1, 2 tane pırpır yaptım. Yapmış olduğum pırpırlardan şöyle ilkinin üzerine batıyorum. Bu şekilde bir tane pırpır yapıyorum buraya arkadaşlar.
Şöyle bir tane pırpır yaptım. İpimi tekrar aşağıya alıyorum arkadaşlar. Şöyle çok uzun kalmayacak ip burada. Bu şekilde iyice kısaltıp düğüm atalım. Şöyle ipimizi aşağıya aldım. Şimdi buraya bir pırpır daha yapacağım. Şöyle boyutlarını mümkün olduğunca eşit tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi ipimi şöyle aşağıya alıyorum. Şöyle ipimi aşağıya aldım ve son bir tane daha pırpır yapıp son bir pırpır daha yapıyoruz buraya ve ipimizi koparacağız. Evet. Modelimiz çıktı. Dediğim gibi ben arasını beşer tane zürafa koydum. Siz istediğiniz aralıklarda yapabilirsiniz. Şöyle ipimi de tam dibinden koparıyorum arkadaşlar. Şöyle çok güzel çıtı pıtı bir oya oluyor. Hem yapılışı kolay hem de zevkli bir model. Şöyle çam ağacını andırıyor. Hatta yeni çıkan yazmalar var. Şöyle yapraklı mapraklı güzel yazmalar çıktı. Onlara güzel yapılabilecek şık bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğendim butonuna basın. Bu tür videolarımın devamlılığı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.